Merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe Burcu Başçı, araştırma görevlisi doktor olarak Hitit Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde on yıldır görev yapmaktayım. E, mesleğimiz hem bireyin doğumdan itibaren, aslında doğum öncesi dönemden ölüme kadarki tüm süreçlerini e, barındırmaktadır. İnsana e, dokunan, insana değer veren ve sağlığın tüm belirteçleriyle birlikte e, işleyen bir bölümdür. Hem klinikte hem de sahada uygulama alanlarımız bulunmaktadır. E, mesleğimizde sağlığın korunması, geliştirilmesi ve bunun için hangi e, faktörlere dikkat edilmesi gerektiğini içeren birçok e, teorik ve uygulamalı derslerimiz bulunmaktadır. Bu derslerimiz arasında öncesinde e, hemşireliğin e, ilk temellerinin atıldığı derslerle başlanmakla birlikte sonrasında dahiliye hemşireliği, cerrahi hemşireliği, kadın doğum hemşireliği, çocuk hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği, ruh sağlığı hemşireliği gibi aslında sağlığın tüm e, bileşenleriyle birlikte yer aldığı e, bilim dalları bulunmaktadır. Tüm sağlığa ve insana dokunmayı, e, insana değer veren ve e, bu alanla ilgisi olan tüm arkadaşlarımızı Çorum'a Hitit Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne bekliyoruz.